Gece iyi uyumadıysanız, sabah kendinizi yorgun hissedersiniz. Bu durumda üretken olmak zordur. Enerjinizi yeniden toplamak ve kendinizi süper hissetmeniz için, mucizevi bir tarif vereceğiz. Tekli doymamış yağ, çoğunlukla oleik asit formunda, zeytinyağı sağlık açısından mükemmeldir. Çoğu hastalığın önde gelen sebebi olan serbest radikal hasarıyla mücadele eder. Bu yağın alınması, kardiyovasküler sistem için faydalıdır, aterosklerozu önlemeye ve belirli kanser türlerini önlemeye yardımcı olabilir. Bazen bedenimize yeterince iyi bakmadığımızda, karaciğerimiz aşırı hız yapmak zorunda kalabilir ve bu da göz altlarında derin kırışıklıklara ve koyu halkalara neden olabilir. Neyse ki bu süper ikili besin olan zeytinyağı ve limon kombinasyonu, karaciğerimizin detoks yapmasına yardımcı olur ve gözaltı koyuluklarına çözüm sunarak, sizi çok daha dinç gösterebilir. Ancak sonuçları görebilmeniz için, en az bir ay boyunca bu şifalı kürü uygulamanız gerekiyor. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi şöyle bir düşünün. Zeytinyağı ve limon suyu karışımını en çok nerelerde kullanıyorsunuz? Büyük olasılıkla salatalarınıza sos olarak. Peki, bu karışımın salatalarınıza ya da yiyeceklerinize lezzet katmaktan başka özellikleri olduğunu biliyor musunuz? Belki de ilk akla gelen, kilo vermenize ya da formda kalmanıza yardımcı olduğu gerçeği. Ama sadece bu kadar değil. Şimdi hep birlikte bakalım, zeytinyağı ile limon suyu karışımını uygun dozda kullanırsanız, tepeden tırnağa bedeninizde neler oluyor? Kardiyovasküler sistem için faydalı olan zeytinyağı, aterosklerozu önlemeye yardımcı olur. Yapılan birçok araştırma sonucunda, zeytinyağının belirli kanser türlerini önlemeye yardımcı olduğu ortaya konmuştur. İşte, zeytinyağı ve limon suyunun mucize faydaları. Kabızlığı önler. Zeytinyağı, sindirim sisteminizde bir yağlayıcı görev görür. Limon suyu ise, sindirime yardımcı olacak sindirim sularının akmasına yardımcı olacaktır. Zeytinyağı etkili ve doğal bir laksatif, limon da iltihap önleyici özellikler taşır. Bu ikisinin bir araya gelerek oluşturduğu karışım ise, bağırsak hareketlerinizi düzenler ve kolaylaştırır. Eğer kabızlık sorunu yaşıyorsanız, deneyebileceğiniz doğal çözümlerden biri, zeytinyağı ve limon suyu karışımı tüketmektir. Karaciğer ve safra kesesini dengeleyin ve uyarın. Bu karışımı içmek, safra taşı oluşumunu önleyebilir ve durdurabilir. Safra kesesi, böbrekler ve karaciğer detoksuna yardımcı olmak için, yemekten bir saat önce için.
Vücuda detoks yapar. Zeytinyağı ve limon detoks özelliğine sahip oldukları için, vücudu temizlemeye yardımcı olurlar. Bu malzemeleri karıştırmak, toksinlerin atılım sürecini hızlandırır. Ayrıca, karaciğer ve safra kesesine yardımcı olurlar. Dahası, vücudu serbest radikallere karşı korurlar. Kolesterolü kontrol altına alır. Zeytinyağı, dolaşım sistemi için de son derece faydalı bir yağdır. Kandaki lipidleri düzenleyerek damarlarda plak oluşumunu yavaşlatır. Bu karışımı düzenli olarak uygulamak, yüksek olan kolesterolü düşürür. Aynı zamanda, iyi kolesterolü artırır ve trigliseritleri kontrol etmenize yardımcı olur. Zeytinyağı aynı zamanda eklemlere çok iyi gelir. Bunun nedeni, oksidatif stresini en aza indirgeyen antioksidanlara sahip olmasıdır. Ayrıca, toksinlerden kurtulmaya yardımcı olur. Kan dolaşımını arttırır. Zeytinyağı topaklanma önleyici özelliklere sahiptir. Kan akışını arttırır. Ayrıca, kan pıhtılarının oluşumunu önler. Bu karışım, vücudun içine olduğu kadar dışına da faydalıdır. Cildinize sürdüğünüz takdirde, varisli damarlara karşı koruma sağlar. Tansiyonu kontrol altına alır. Bu doğal çözüm yüksek tansiyon hastalarına iyi gelir. Bunun nedeni, içeriğindeki antioksidanlar ve minerallerdir. Kahvaltıda tüketmek tansiyonun ve kalp ritminin yükselmesini önler. Erken yaşlanmayı önler. Bu karışımı her gün düzenli olarak içmelisiniz. Böylece, hücreleriniz bolca antioksidan ve besin maddeleri alır ve erken yaşlanmanın önüne geçilmiş olur. Karışımın içinde aynı zamanda E vitamini bulunur. Bu vitaminin en dikkate değer özelliklerinden biri, kalp hastalıkları riskini, eklem yangısını ve kırışıklıkları azaltmasıdır. Ayrıca, iç organların işlevlerini güçlendiren tekli doymuş yağlar ve mineraller içerir. Bu yağ ve minerallerin karaciğer, böbrek ve sindirim sistemi üstünde sayısız olumlu etkisi vardır. Kardiyovasküler hastalığı önler. Zeytinyağında bulunan oleik asit, kardiyovasküler sisteminiz için harikalar oluşturur. Romatoid artriti azaltır. Bu içecek, romatoid artritin neden olduğu ağrı ve iltihaplanmayı azaltacaktır. İnatçı göbek yağlarına karşı mücadele eder. Eğer zeytinyağı ile limon suyunu karıştırıp tüketirseniz, bu öncelikle sindirim sisteminizin sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. Ayrıca, daha az yiyecek tüketerek tok hissetmenizi de sağlar. Ama sadece bu kadar değil. Bu karışımın bir diğer özelliği, metabolizmanızı hızlandırması ve iltihaplara karşı da sizi dirençli kılması. Zeytinyağı ve limon suyu karışımının içerdiği sağlıklı yağ asitlerinin bir başka önemli etkisi, özellikle göbek bölgesinde biriken yağların erimesine yardımcı olmasıdır. Cildiniz ve saçlarınız ışıldar. Saçlarınız, cildiniz ve tırnaklarınız da aslında teknik olarak yaşayan parçalarınızdır. Bu yüzden, eğer doğru beslenmezseniz, onlar da kuruyup kırılıp canlılığını kaybedebilir. Zeytinyağı ve limon karışımı, bedeninizi içten besleyerek saçlarınızın, cildinizin ve tırnaklarınızın daha canlı ve daha sağlıklı görünmesini sağlar. Genel sağlığı korur.
Zeytinyağı ve limon suyu karışımı, bütün bu faydaların yanı sıra genel sağlığı da korur. Limonun içerdiği antioksidanlar, oksidatif stresle savaşır. Zeytinyağı da iltihap önleyici özelliklere sahiptir. Sizi dışarıdan gelecek sağlığınızla ilgili olumsuz etkilere karşı daha dirençli kılar. Zeytinyağı limon karışımı nasıl hazırlanır? Bu karışımdan tam fayda görmek için, zeytinyağının doğal olmasına ve düzenli olarak bir ay boyunca uygulanmasına dikkat edilmelidir. Önemli uyarı. Zeytinyağı ve limon karışımını, kanama riski bulunan veya kan inceltici ilaç kullananlar ve düşük tansiyonlu kişiler uygulamamalıdırlar. Ayrıca, bu karışım beslenme düzeninize takviye olarak görülmelidir ve ana besin kaynağı olarak tüketilmemelidir. Malzemeler: Yarım su bardağı soğuk sıkım zeytinyağı. bir adet taze sıkılmış limon suyu. Hazırlanışı. Bu iki malzemeyi karıştırın ve karışımı kahvaltıdan yarım saat önce için. Yüksek polifenollü zeytinyağı, ayrıca gastrik hareketliliği azaltır. Bunun sonucu olarak, dolgunluk hissi verir ve midedeki besinlerden maksimum derecede faydalanılmasını sağlayacak şekilde, yavaş ve azar azar ince bağırsağa geçişi sağlar. Mideden geçen bütün yağlar, ince bağırsağa doğru aktarılmadan önce, küçük damlacıklar haline dönüştürülürler. Safra bu dönüşümü kolaylaştırır. Zeytinyağı yararlı etkilerini, yağların sindirimini tetikleyen öd salgısının aktivitesine borçludur. Zeytinyağı, karaciğer ve safra kesesi fonksiyonunu uyararak safrayı arttırır. Sarılıkta çok faydalıdır ve karaciğer ağrılarını giderir. Zeytinyağının karaciğer ve safra kesesi sistemi üzerindeki etkilerinden biri, optimal safra salgısı emilimini sağlaması ve safra kesesini tamamen boşaltmasıdır. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.